yirminci Kolordu kumandanından, üç gün sonra yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda aldığım cevapta, İzmir'den muntazam malumat alamadıklarını, Manisa'nın da işgal edildiğini telgraf memurlarının haber verdiğini, Kolordu'nun Ereğli'de bulunan kısımlarının bütün mevcuduyla şimendiferle nakline muvaffak olamadıklarından karadan yürüyüşe başladıklarını, fakat mesafenin uzaklığı sebebiyle Ankara'ya ne vakit ulaşacağının malum bulunmadığını bildiriyordu. Kolordu kumandanı aynı telgrafnamesinde, Afyonkarahisar'ında bulunan yirmi üçüncü Fırkanın mevcudunun pek az olduğundan ve orada ellerine geçen efradı bu fırkaya göndermekte olduklarından bahsettikten sonra, Kastamonu ve Kayseri havalisinde asayişi bozan bazı vakalar hakkında haberler gelmeye başladığını zikrediyor ve peyderpey malumat vereceğini yazıyordu. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde, Havza'dan, yirminci Kolordu kumandanından ve aynı zamanda bu kolordunun mensup olduğu Konya'daki ordu müfettişliğinden, Afyonkarahisar'ındaki fırkanın takviyesi için hangi kaynaklardan istifade edilmekte olduğunu ve kuvvetinin arttırılmasına maddi imkan bulunup bulunamayacağını ve bugünkü ahval ve vaziyetimize göre bu fırkaya nasıl bir vazifenin verilmesinin düşünüldüğünü sordum. Kolordu kumandanı yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda sorduğum hususlara dair malumat veriyor ve yirmi üçüncü Fırka, düşmanın bir işgali vaziyeti karşısında mevkini terk etmeyecek ve tecavüze uğrarsa, mahalli ahaliden alacakları takviye ile mevkini müdafaa edecektir, diyordu. Ordu müfettişi de otuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda verdiği cevapta, yirmi üçüncü Fırka, Karahisar'daki asayişi muhafaza ile beraber, her türlü işgal hadisesine, her türlü vasıtalarla mukavemet edecektir, diyordu. Bu vasıtaların hazırlanmakta olduğunu ve Konya'da orduya yardımcı olabilecek bir kuvvet hazırlanmasına çalışıldığını, ancak bir isim ve unvana sahip olmadığını bildiriyordu. Ben, müfettişliğe yazdığım telgrafta, Konya'da bir vatan ordusu teşkil edilmekte olduğuna dair bazı havadisler duyulmuştur, bunun mahiyet ve teşkilatı nedir, demiştim. Böyle bir soru yöneltmekten maksadım, biraz da teşvike ve uyarmaya vesile olmak idi. Müfettişliğin son malumatı bunun üzerinedir. Kolordu kumandanı bu soruma, Konya'da vatan ordusunun teşkilinden haberdar değilim cevabını vermişti. yirminci Kolordu ve Konya'daki ordu müfettişliğiyle temasım neticesinde edindiğim malumattan teyakkuz ve uyanıklığı gerektiren noktaları bir Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum'da on beşinci Kolordu ve Samsun'da üçüncü Kolordu ve Diyarbakır'da on üçüncü Kolordu kumandanlarına bildirdim. Trakya'da bulunan kuvvet ve kumanda vaziyetini bilmiyordum. O mıntıka ile de irtibat tesisi lazım idi. Bu maksatla İstanbul'da Erkan-ı Harbiye Umumiye Reisi Cevat Paşa'dan altı Haziran bin dokuz yüz on dokuzda şahsi şifreyle Cevat Paşa ile ayrıldığım gün, gizli ve şahsi bir şifre kararlaştırmış idik. Edirne'de Kolordu kumandanının kim olduğunu ve Cafer Tayyar Bey'in nerede bulunduğunu sordum.
Cevat Paşa, on yedi Haziran'da cevap verdi. Cafer Tayyar Bey'in birinci Kolordu kumandanı olarak Edirne'de bulunduğunu öğrendim. Amasya'dan on sekiz Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde, Edirne'de birinci Kolordu Kumandanı Cafer Tayyar Bey'e şifreyle verdiğim direktifte esaslı olarak şu hususlan kaydettim. Milli bağımsızlığımızı boğan ve vatanın parçalanması tehlikelerini hazırlayan itilaf devletlerinin icraatı ve merkezi hükümetin esir ve aciz vaziyeti malumunuzdur. Milletin mukadderatını bu mahiyette bir hükümete teslim etmek, yok olmaya boyun eğmektir. Trakya ve Anadolu Milli Teşkilatı'nı birleştirecek ve milli sadayı gür sesli cihana duyuracak emin bir mahal olan Sivas'ta müşterek ve kuvvetli bir heyet teşkili kararlaştırılmıştır. Trakya Paşaeli Cemiyeti, salahiyet sahibi olmamak üzere İstanbul'da bir heyet bulundurabilir. Ben İstanbul'da iken Trakya Cemiyeti üyelerinden bazılarıyla fikir alışverişinde bulunmuştum. Şimdi zamanı geldi. İcap edenlerle gizlice görüşerek derhal teşkilat yapınız ve benim yanıma da delege olarak kıymettar bir iki zat gönderiniz. Onlar gelinceye kadar Edirne vilayetinin haklarının savunucusu olmak üzere beni vekil ettiklerine dair imzaları altında bir vesikayı imzanızla şifreli telgrafla bildiriniz. Bağımsızlık gayesinin elde edilmesine kadar tamamıyla milletle birlikte, fedakarane çalışacağıma mukaddesatım namına yemin ettim. Artık benim için Anadolu'dan hiçbir yere gitmemek katidir. Trakya'nın manevi kuvvetini takviye maksadıyla bu talimata şu malumatı da ekledim. Anadolu ahalisi baştan aşağı yekvücut bir hale getirildi. Kararlar, istisnasız tekmil kumanda heyetleri ve arkadaşlarımıza müşterek alınıyor. Vali ve mutasarrıfların hemen hepsi bizimle beraberdir. Anadolu'daki milli teşkilat kaza ve nahiyelere kadar genişledi. İngiliz himayesi altında bir bağımsız Kürdistan teşkili hakkındaki propaganda ve taraftarları bertaraf edildi, Kürtler Türklerle birleşti. Bu tarihe kadar Yunan ordusunun Manisa ve Aydın civarlarını da işgal eylediğinden haberdar oldum. Fakat İzmir'de ve Aydın'da bulunduklarını bildiğim kuvvetlerin ne halde olduklarına dair hiçbir taraftan henüz açık bir malumat elde edemiyordum. Doğrudan doğruya bu kuvvetler kumandanlarına da bazı emirler yazmıştım. Nihayet yirmi dokuz Haziran'da, elli altıncı Fırka Kumandanı Bekir Sami Bey'in iki gün evvelki tarihli bir şifre telgrafını aldım. elli altıncı Fırkaya İzmir'de Hürrem Bey namında bir zat kumanda ediyormuş. Bu zat ve İzmir'deki iki alayın kılıç artıkları, subaylarıyla beraber hemen hepsi esir olmuşlar. Yunanlılar bunları gemilerle Mudanya'ya nakletmişler. Bekir Sami Bey bu kılıç artıklarının kumandasını üstlenmek üzere gönderilmiş.
Bekir Sami Bey, yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihli telgrafnamesinde, yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihli iki emrimi ancak yirmi yedi Haziran'da Bursa'ya vardığında alabildiğini söylüyor ve verdiği malumat ve izahatta milli maksatları fiil mevkine ulaştıracak kafi vasıtalar bulamadığımdan, fırkamı tanzim ve ıslaha muvaffak olursam daha iyi hizmetlerin icrasını mümkün gördüğümden, yirmi bir Haziran sabahı Kula'dan Bursa istikametinde harekete mecbur oldum. Bununla beraber, birçok engellere rağmen milli hareketin memleketin kurtarılması için elzem olduğu fikrini her tarafa yaymaya muvaffak oldum, diyor, kanaat ve icraatıma kuvvetli iman olduğunu bildiriyor ve bu hususta hemen teşebbüslere başladığını, Çine'de bulunan elli yedinci fırkaya da emir vermekliğimi ve kendisine de emir vermekte devam etmemi istiyordu. Bir hafta kadar Samsun'da ve yirmi beş Mayıs'tan on iki Haziran'a kadar Havza'da kaldıktan sonra Amasya'ya gittim. Bu müddet zarfında bütün memlekette milli teşkilat vücuda getirilmesi lüzumunu tamimen bütün kumandanlara ve üst seviyedeki mülki memurlara tebliğ ettim. Dikkate değerdir ki, İzmir'in ve bunu takiben Manisa'nın ve Aydın'ın işgali ve icra olunan tecavüz ve mezalim hakkında henüz millet aydınlanmamış ve milli mevcudiyete vurulan bu feci darbeye karşı alenen herhangi bir üzüntü ve şikayet ortaya konulmamıştı. Milletin bu haksız darbe karşısında sessiz ve hareketsiz kalması, elbette milletin lehinde yorumlanamazdı. Onun için milleti ikaz edip harekete getirmek lazımdı. Bu maksatla yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde, valilere ve bağımsız mutasarrıflıklara, Erzurum'da on beşinci Kolordu, Ankara'da yirminci Kolordu ve Diyarbakır'da on üçüncü Kolordu kumandanlıklarına, Konya'da Ordu Müfettişliğine tamimen tebligatta bulundum. Verdiğim bu talimat üzerine her yerde mitingler yapmaya başlandı. Yalnız sınırlı sayıdaki yerlerde, bazı kuruntular tesiriyle tereddüt edildiği anlaşılmıştır. Mesela on beşinci Kolordu Kumandanı'nın Trabzon hakkında gönderdiği dokuz Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihli şifreden, miting esnasında Rumların münasebetsizliğine maruz kalınması ve hiç yoktan bir hadise çıkması düşüncesinden dolayı mitinge karar verilmiş iken fiil mevkine konulmadığı, miting heyetinin toplantısında İstratipolidi'nin de hazır bulunduğu anlaşılıyordu. Trabzon, Karadeniz sahilinde mühim bir merkez olduğundan, orada milli teşebbüsler ve faaliyet hususlarında tereddütlü hareket ve Yunanlılar aleyhinde milli tezahürat müzakerelerine İstratipoli'de efendileri iştirak ettirmek gibi teşebbüsün ciddiyetsizliğine işaret edecek gevşeklikler, bittabi İstanbul ve düşmanlar için pek kıymetli emareler kabul edilir. Verdiğim talimattaki görüşü aleyhte kullanacak kadar maharet gösterenler de oldu.
Mesela Sinop'a yeni tayin olunan bir mutasarrıf, orada yapılan tezahüratı bizzat yürütüyor ve miting kararlarını bizzat yazıp ahaliye imza ettirdiğini söylüyor ve bize de bir suretini gönderiyor. Bu zatın zavallı ahaliye gürültü patırdı arasında imza ettirdiği uzun yazılar içinde şu satırlar gizleniyordu. Türkler ilerleyemedi ve gelişemedi ve Avrupa'nın medeni esaslarını kabul edemeyip özümleyemediyse, bu da şimdiye kadar iyi bir idareye mazhar olamamasından ileri gelmiştir. Türk milleti, ancak kendi padişahının saltanat ve hakimiyeti altında olmak şartıyla, Avrupa'nın nezaret ve denetimiyle teşekkül edecek bir idareyle yaşayabilir. Efendiler, Sinop ahalisi namına İtilaf Devletleri temsilcilerine verilen üç Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihli bu muhtıranın altındaki imzalara göz gezdirirken, Müftü Vekili Efendi'nin imzasını müteakip gördüğüm imza, arz ettiğim satırları yazan ve yazdıran ruhu bana keşfettirdi. O imza, Hürriyet ve İtilaf Fırkası ikinci reisi olan zatın imzasıydı.